Son kontroller bu yüzden önemli. Kulaklığım <laughs> mikrofonu kapalıymış. Ben bir ara böyle bir Minecraft videosunu silmek zorunda kaldım. Herkese merhabalar, benim adım Eren ve Minecraft'a tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yapacağımız birkaç... Uuu bak yine hmm. Bilgisayarım bir acı çeksin de hemen hemen geliyorum. Şimdi bugün madene gidiyoruz. Ee, biliyorum önceki bölüm ev yapacağım demiştim. Hatta malzemeleri falan da topladık. Şu an burası iğrenç gözüküyor. Buraları düzelteceğim. Kendim evi de yapacağım ama şöyle bir şey fark ettim. Ev yapabilmek için benim güzel aletlere ihtiyacım var. Taş aletlerle bu olmaz. Gerçekten. O yüzden e, sizden özür diliyorum. Oğlum şunları toplamak benim yarım saatime falan mal oldu. Neyse. Şimdi pekala bu ses normal değildi. Ya dışarıdan geldi, yani gerçek dünyadan, ya da götümün dibinden, oyunun içinden. Şimdi tüm etlerimizi bir alıp pişirelim. Burada. Ee, çünkü ete ihtiyacımız olacak, bir sürü ete ihtiyacımız olacak. Böyle yapalım. Seni de şuraya alırsak. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Abi fırına ihtiyacımız var. E, tahtaya da ihtiyacımız var ama biraz az varmış bizde. Bunlarla biz yeni bir balta yapalım. Aa burası çok tatlıymış lan aslında. Ben kullansam mı ki burayı? Normalde kullanmam burayı ama şu an muazzam bir kolaylık sağladı. Yani özellikle de şunu sağ tıkı ne yaptım lan? Ha s- Evet. Evet. What? Ne? Hayır. Evet abi ç- çok iyi ya. Bütün etlerim gitti şu an. Abi şu kadar etimiz var. Pekala. Düşündüğüm şey doğru mu bilmiyorum. Ama eğer doğruysa ya da doğruluk payı varsa fazlasıyla işimize yarayacak. Yani fazlasıyla dediğim birkaç e, turdan sonra işimize yaramaz ama ki ne yapacağımı da birazdan söylerim. Şu an tek ihtiyacım odun toplamak, bir de yemek. Yemeğimiz çok az.
Abi son üç vuruşluk canı kaldı. Benim taşa ihtiyacım var. Buradakiler var da hiç alasım yok. Bana bir tık daha böyle doğal görünümü bozmayan bir yer verirsen. Ki zaten burada doğal görünümü bozulmuş bir yer varmış. Teşekkür ederim. Şöyle yapalım. Ya sıfırlayalım yani. Tam olarak kazmamız, baltamız bitsin. iki ve üç. Teşekkürler. Kaç elmasa ihtiyacım oluyor? Toplamda full set için. Alet edevatlar içinde. üç, üç, altı. dört daha on, beş daha on beş, yedi daha yirmi iki, sekiz daha otuz, otuz falan. Evet, yirmi dörtte zaten tam zırh çekiliyordu. Biz baltayla kazmayla. Tamam. Ee, tamam. Yine biraz bir katliam gerekli gibi. Tamam. Tahtamız var, çubuğumuz var, kömürümüz de var gibi. Şimdi benim şu güzel bir hayvan topluluğu bulmam lazım. Hop şunu at, şuna pişir. Bunu yapıyoruz. Buradan da bunu yapıyoruz. Şöyle yapalım. Yemeği falan. Şu an yemek bizim için çok daha değerli. Hayatta kalmamız lazım. <gasps> Hayır! Altın elma da gitti. Ya, ya. Ben şimdi ne yapayım? Ya ben çıldırmayayım. Kameram da beni delirtiyor açıkçası. Onu da söyleyebilirim. Teşekkürler. Hiç netlemediğin kadar netledin. Çok korkuyorum. Öleceğim. Kesinlikle öleceğim. Seni şöyle bir şey yapsak. Hop. Abi şunu bir ye de. Oh wow wow. Ha. Ho ho. Abi. Cehennemin dibine kadar gidiyor burası. Abi ben şöyle bir teknik yapmak istiyorum. Şimdi shader'lar arasında benimkinin farklılıklar var. Bu ne? Tamam, okey. Şimdi şöyle. Bu shader abi bam. Bütün madenleri parlatıyor. Ve aynı zamanda içeriği daha kötü gösteriyor ama olsun. Altınımız var. E, bolca demirimiz var ama riskli yerlerde lapisimiz var. Hı hı. Şu demiri ben bir alayım.
Evet. Hop. Oo, ben böyle kötü bir atış görmedim hayatımda. Tamam. Benim şu anda acilen şaka yapıyorsun ya. Abi elmas bulduk. Demir. Aa! Oğlum. Bana demir lazım. Teşekkür ederim. Abi. Ah, hayır ya. Abi ben niye bu kadar şanslı ve aynı zamanda şanssız bir çocuğum? Elmas var aşağıda, gidip alamıyorum bile. Aa, kömürümüz de yok. Ben bunları nasıl... Tamam. Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Her şeyin bir çözümü var. Ee, evet. Biraz pahalı bir çözüm gelen yok değil mi? Tamam. Biraz pahalı bir çözüm olacak ama. Sonuçta elmas var hani burada. Oğlum ölürsem çok kötü olur ya. Çünkü artık yani bıktım. Ve hani deneme için açtım dünyada bile ölmem. Aa, evet. Evet. Tamam, bu bize az biraz zırh da verdi. Güzel. Abi ben size şöyle yapayım daha. Şimdi şöyle benim garip bir şekilde sana da ihtiyacım var. Lan. Hayır. Ne oluyor bana, bir dakika. Bir ok daha yesem geberip gideceğim. Tamam. Demirler de lazım bize. Bir dakika. Şimdi şöyle aradan alırsam çok iyi. Çok iyi. Lava al. Ee, güvenli bir yere git. Bir elmas daha, çok iyi. Şu anda burası bizim için en güvenli yer olabilir mi? Evet. Of. Ha, kalorisi oyundaki en yüksek şeyi bulduk. Love. Bu bize yeter gibi. Ama ne olur ne olmaz bloğu da şöyle yanımıza alalım da. Ne olur ne olmaz şunu da bir yiyelim de. Tamam. Hızlı. Oho. İşte lavda yanmazsanız benim için çok iyi olur. Tamam. Bunu aldık. Ee, elmasımız var. Elmasa gideceğiz. Mecbur.
Lütfen birden fazla olsun hadi. Bu işte bu. Yeah boy. Abi kaç? Dört. Dört elmas. İşte bu. Of. Fuck. Bebe zombi. Yürü git. Nerede lan o? Aa burada. Dur. Gel buraya. İki tane var demeyin ondan. Abi. Abi. Bir tane daha gelmesin ne olur. Hayır. Hayır. Lütfen. Of. Hayır. Ee, of. Of. Oo, oğlum bu ne? Tamam. Şunu yap. Ma. Yap. Ma. Yap, her türlü işimize yarayacak. Pekala. Şimdi şöyle burayı güvenli bir alan haline getirip şu kısmı güvenli bir bölge haline getirsek. Geleceksen gelir misin? Teşekkür ederim. Ben Creeper öldürme ustasıyım. Sıkıntı şu, ee, ürettiğimiz meşale yetmiyor. Şimdi totem yapıyorum. Aa, diyecektim totem yapmaya gerek kalmadı, hadi. Bak elmas elmasla kırıyorum, fazla ver. Hmm, dört tane. Aa, bana zırh lazım, zırh. Lütfen fazlasıyla çıksın hadi. Pekala. Yavaş ama emin, yavaş ama emin. Aa evet. Oo elmas. Elmas ama korumaları var. Alırız lan.
<laughs> Nasıl bu kadar embesil? Oh fuck. Tamam. Kızdırdım. Agaları, agaları geliyor. Oh shit. Oh shit. Not good. Not good. Ah, tamam. Zırh olmayınca hayvan gibi. Ha! Tamam. Şu elması hemen alır mısın? Teşekkürler. İşte bu. Kaç tane var orada? Yeah boy. Yeah. Oh, evet. Of. Ah, tamam. Tamam. Soluklanalım. Of. Çok merak ediyorum. Nasıl bir yerden çıkacağız? Abi şuraya kuralım portalı. bir, iki, üç. En güzel biyomda çıktık. Bu ağaç da bunun kanıtı. Ben buradan mı düştüm? Yapma, hayır. Buradan. Hayır, bizi niye bu kadar yukarıya tükürdün ki? Neyse. En azından güzel yerde doğmuşuz. Oo. Ne? Ben niye burada çıktım ya? Şimdi. Ee, kaç tane var? on dört tane var bizde. Yani diğer portaldan altı tane alsak bile yetiyor. Ee, şimdi ne yapacağım? Kaç tane? on dört yok be. Ee, evet evet. altı tane almam gerekiyor. Şimdi ne yapacağım abi? Tabii ki de gideceğim. Güzelce, bence bu uyuyalım ya. Hop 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 hop. Teşekkür. Aa bak. Teşekkür ederim ya. Hangi kıyısında çıktı? Ölüyorum ben ha. Şey diyeyim, gerçekten mi? Bir dakika. Döndüğüm zaman ben ev- evimdeki portaldan mı çıkacağım? Lütfen. Lütfen.
Ee, ben bir daha bir denemek istiyorum aynı şeyi. Of. Çok teşekkür ederim. Şimdi geri döneceğiz. O altın kazmamızı alacağız. Bir daha geleceğiz. Normalde kırdığımızda bize parça parça düşecekken bunlar bir altın külçe görevi görecek artık yani. Oo, oo, iyi ki bakmamışım. Yemin ediyorum oradaki eleman beni deşerdi. Minik bir keşif yapmak istiyorum derken altında bulduk. Çok güzel. Oh fuck. Hayır. Oh no. No. Ne şaka mı? Yine dalga mı geçiyorsun? Ee, on dört altın külçe. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Wow. Kırılma. Neyse devamını da seninle alacağız o zaman. Sonrasında seni pişirelim. altı taneye ne yapabilirim? altı taneye bir kask yapabilirim. Ya da bot yapıp altından mı kask yapsam? Şimdi şöyle yeri düştükçe zarar görecek. Alt, demirler altınlardan daha değerli. O yüzden evet ben bunlardan kendime bot yapayım. Bir tane daha ah, yanlış yere koymuşum. Ben hayatta böyle yapmam düzeni ama olsun. Tamam. Açıkça söyleyebilirim ki bu bölüm istediğim gibi geçmedi. Ben böyle full elmas set oluruz falan diye düşünmüştüm. Ama olacağım. Aslında bu bölüm daha bitmedi. Topu topu bir saat kayıt almışım. Yani ne diyebilirim ki? Ah. Topu topu bir saat kayıt yani yani yirmi beş. Ah, evet. Çok iyi. Ver bana şuradan bir tane daha. Etti yirmi altı. Çok güzel. Şu an abi şöyle hepsini bir atalım buraya. Tamamdır. Çok iyi. Aa, ben ara vereyim o zaman ya. Hep aynı şeyi aynı şey yapmayalım. Yani evet.
Kayda devam. Tamam. Şimdi eee, bana belli şeyler lazım. Mesela öncelikle kahverengi mantar lazım. Bizim bir abimiz vardı. O nerede? Gittim, o despawn mı oluyordu? Hmm, başka ne almalıyım yanıma? Odun. Ee, sıkışıp kalırım diye bundan, bundan. Ee, kesinlikle altın ihtiyacımız olacak. Çünkü blok, blok, blok. Hmm. Hmm. Evet, yeterli gibi bunlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, spawner. Tamam. Aa, aklıma gelmişken. Pekala. Aa, buradan alabildiğim kadarını alıp bir daha boş ver. Fazlasıyla var elimizde. Tamamdır. Buradan alabildiğim kadarını alıp bir daha geri dönmek istemiyorum. Etti yirmi iki. Of. Ha, bizi nerede doğuracak çok merak ediyorum. Lütfen yeryüzü, lütfen yeryüzü. Alt uzay kabarcı başarımını aldık. Bu ne demekti? Ee, tam olarak bir bakalım bir dakika. Ee, nerede? Eş, Achievements. Dünyadaydı herhalde. Yok. Ee, hayır, nedir? Değil. Değil, bir dakika. Ee, hayır. Evet. yedi kilometre gitmişi. Bu da yedi bin blok ediyor. Pekala.
Run.
Hani daha yeni geldim, böyle mi? Aa, bir dakika. Vuramadım ya. Hop bak. Hop. Ve çok iyi. Madene biz bunun için çıkmıştık ve en sonunda yaptık. Bütün bölüm aslında amacım elmas set olmaktı. Sonra elmas setin ne kadar zor olduğunu fark ettim. O yüzden evet, e, şimdilik bu kadar zırh yeterli. Yani elmas kazma, elmas balta, elmas gözlük bence yine iyi elmas toplamışız. Neyse, izlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Yani bu videonun kaydı yaklaşık beş saat sürdü. Ee, yani evet, şöyle güzel tatlış bir hmm, tatlış bir yağmurla beraber bitirelim. Ee, hoşça bakalım. Ne? Neyse, görüşürüz, ben konuşamıyorum. Hoşça kal.